Sevgili izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçimin birinci ve ikinci turunda en çok oyu aldığı Bayburt'u ziyaret etti. Seçmenlere teşekkür etti Erdoğan. Toplu açılış törenindeki konuşmasındaysa emekli aylıklarına yapılan artıştan Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşanan bu değişim tartışmalarına kadar birçok başlığa da değindi ve tespiti de orada yaptı. Her gün kavga, her gün didişme, koltuklarını korumak dışında başka dertleri yok dedi.
Bayburt dünyada eşi benzeri olmadığını son seçimlerde bir kez daha gösterdi. 14 Mayıs'ta %78,86 oy oranıyla, 28 Mayıs'ta %82,45 oy oranıyla yine rekor kıran, birinciliği kimseye kaptırmayan Bayburt'a teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde en çok oy aldığı illeri ziyarete Bayburt'tan başladı.
Ben emniyete sordum. Dedim ki bugün Bayburt'ta bu meydanda kaç kişi var? Haberi aldım. Söyledikleri şu, dediler ki 40 bin kişi var. Ama şimdi bir tane pankart gördüm. Orada da diyor ki %82,30 az oldu ama olsun diyor. Bu demektir ki inşallah 31 Mart'ta olay daha farklı olacak.
Bayburt Vilayet Meydanı'nda düzenlenen toplu açılış töreninde konuşan Erdoğan, 2024 yerel seçimlerini hatırlattı, destek istedi.
Bayburt şahsıma gösterdiği bu teveccühle sadece bize değil Türkiye'nin geleceğine de sahip çıktı. Bayburtlu kardeşlerimiz Türkiye yüzyılının inşasında biz de varız dedi. İnşallah 31 Mart 2024 mahalli idareler seçimlerinde sizlerden şöyle tüm Türkiye'ye örnek olacak yine rekor bir destek bekliyorum.
Sözü ekonomiye getirdi. Emekli aylıklarına %25 zam yapılmasını öngören düzenlemeyi hatırlatıp enflasyonla mücadelede kararlılık mesajı verdi.
2023 yılının ilk 6 ayında TÜFE oranı %19,77 olarak gerçekleşti. SSK ve Bağkur emeklilerimize enflasyon zammına ilave refah payı verilerek zam oranını %25'e yükseltiyoruz. Memur emeklisi kardeşlerimiz için toplu sözleşme hükümleri gereğince öngörülen zam oranı 17,55 olacaktı. Emeklilerimizi enflasyona ezdirmeme sözümüzü tutuyoruz. Fırsatçılara ve açgözlülere kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Maalesef hırsızlar çok. Bu hırsızlara da gereken hesabı soracağız.
CHP'de yaşanan değişim tartışmaları da gündemindeydi. Koltuklarını korumak dışında hiçbir gündemleri yok dedi.
Seçim kazanmak uğruna terör örgütleriyle bile işbirliği yapanlardan bu millete hiçbir fayda gelmez. Sabah akşam kavgalarını izlemekten millete artık gına geldi, gına. Düne kadar birbirlerine serenat yapıyorlardı. Bugün hakaret ediyorlar. Düne kadar övdükleri kim varsa bugün hepsini yerin dibine sokuyorlar. Her gün kavga, her gün didişme, her gün birbirlerine ayar verme. Koltuklarını korumak dışında hiçbir gündemleri yok.
Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye'nin arabuluculuk çalışmaları da devam ediyor. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daveti üzerine İstanbul'a geldi. Görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenlendi.
Ukrayna NATO'ya üyeliği hak ediyor.
Zelenski, Türkiye'ye yardımları için minnettar olduğunu söylerken Cumhurbaşkanı Erdoğan, 17 Temmuz'da sona erecek Tahıl Koridoru Anlaşması'nın uzatılması için görüş alışverişinde bulunduklarını söyledi.
Bu tahıl koridoru meselesinde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz, devam ettireceğiz. Ve 17 Temmuz sonrasını daha ne kadar uzatabiliriz? Bunun da çalışması içerisindeyiz. Temennimiz odur ki yani bu 2 ayda bir değil, hiç olmazsa en azından 3 ayda bir olması gibi bir beklentimiz var. Ve bu gayreti bu şekilde yapıp süreyi de hiç olmazsa 2 yıla çıkarmak gibi bir gayretin içerisinde olacağız.